Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak'tan hepinize merhabalar. Arkadaşlar gündemin şakası olabilir ama evet gerçekten Zonguldak'tan hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Bugün de kahvemi sizler için içtim. Sizler adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Sizler de dileklerinizi tutun. İçinizden geçen, sorunuzun cevabını bulamadığınız her şeyi aklınızdan geçirin. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek? Hep birlikte dinleyelim. Evet, hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bununla birlikte videomu beğenip yorum yapmayı da, yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim ailemsiniz. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Fincanımızın dışında geçmişte bıraktığımız bir olay söz konusu. Hala o olayla ilgili duyumlar alıp ya da o olayı düşündüğünüzde bugün moraliniz bozulup canınız sıkılabiliyor. Bu olayda haksızlığa uğramışsınız. Aldatılmak söz konusu, kandırılmak, bildiğiniz mahrumiyet söz konusu. Lakin sizin bu üzgün yaşadığınız sıkıntılara gülen bir insan var. Ne kadar birilerine bir şeyleri anlatmak istemeseniz de sizin ağzınızdan cımbızla da alınması gereken o lafı alıyorlar. <clears throat> Bir tane güzel isteğim, dileğim var. Yapmak istediğim bir şey. Bunun için kısa bir daha vakit gerekiyor. Ben yeniden canlanacağım, kendime geleceğim deyip birazcık da harekete geçmek lazım. Sadece söylemekle olmaz. Sabrın sonu selamettir elbette ama senin sabrın artık taşmak üzere. Vay o an yanında olup ya da patladığın insana. Evet. Gözyaşıyla istediğin, duayla, şükürle istediğin bir dilek var. Çok kendini yıpratmışsın. Elinden geldiğince iyiye, güzele yönelmeye çalışmışsın. Ama öyle bir noktaya gelmişsin ki ya demişsin ki bırak ya, inceldiği yerden kopsun dediğin zamanlar olmuş. Şimdi dağ gibi sıkıntılarım var ama insanlara bunu aslında bir ufacık problemmiş gibi gösteriyorsun. Göstermek zorunda kalıyorsun. Çünkü çevrendeki insanların yeteri kadar derdi olduğunu düşünüyorsun. Senin gözünden birisi düşmüş, bildiğin ellerinden kaymış, düşmüş. Sana bu gözünden düşen insanla ilgili bir haber var. Sen kocaman bir kaplumbağan var. Böyle geniş baktığında görebilirsin, hareket halinde. Hanede bir taşınma, ikametgah değişikliği, çevre değişikliği söz konusu, yer değişikliği.
Bu konuyla ilgili çıkmaza girebilirsin elbet. Bilmediğin ya da öğrenmeye çalıştığın olaylar var. Sen çok bence irdeleme, nedeni öğrenmek istediğin her şey kapına gelecek. Sadece birazcık daha sabır, tahammül gerekli. Tahammülün kalmadığının farkındayım ama bazı olaylar istediğimiz vakitte gerçekleşmiyor. Şimdi şöyle baktığında <clears throat> Ş harfi tam şurada. Ş ya da S harfi diyebilirsin. Bir insanla konuşmam var. Sana karşı güç gösterisi kullanacak. Kendini kolla, buna dikkat et. Seni küçümsemek isteyip yaptıklarınla ilgili böyle egolu egolu bilmiş bilmiş konuşacak birinden bahsediyorum. Bu arada senin evle ilgili durumunla söz konusu olan bir insan var. Karşıda durmuş. Yani bu konuyu durdurmak ya da senin istediğin şeyin evle, haneyle ilgili olmaması için elinden geleni yapıp çabalıyor. Zaten kendinle ilgili yapacağın tüm olaylarda insanlar sanki karşına geçmiş, dikilmişler. Sen bunu yapma, ne yaparsan yap, biz senin yanındayız. Her zaman varız. Hayır, bu insanlar kuru gürültüden başka hiçbir şey değil. Senin yanında senden başka kimse yok. İnançlarını zedelemişsin. Kendi kendine oturup da ya niye böyle oluyor şöyle de içten olsa bile bunu söylemişsin, hissetmişsin, düşünmüşsün. Bazı şeyler bana neden oluyor, ben niye yaşıyorum, bunca sıkıntıyı ben niye çekiyorum dediğinde bunlar geçmiyor. Aksine sen bunları söyledikçe aynı şeyleri tekrar tekrar yaşayacaksın, yaşamaya devam edeceksin. Artık bir şeylerin olduğuna yeter bu bana de. Daha fazlasının olmadığına şükür et, önüne bak. Çünkü bu önün düşündüğünden daha ferah. Öyle bir ferahlık, sil baştan başlamak senin adına olacak güzel bir başlangıç. Ayak altına alınmış düşüncelerin, konuşmana, kalkmana, oturmana, yapmana izin verilmemiş bir hayat. Bu hayatın sonunda sana ferahlık var, aydınlık var, rahatlama var. Arkadaşlar ezan okunuyor, ezan okunsun, ondan sonra devam edelim. Evet, devam edelim. Kocaman bir yılanım var ama bu düşmanlık etmek isteyen, seni çekemeyen, kötülüğünü düşünen kişiye karşı ağzının payını vereceksin. Bir bebek haberi alabilirsin ama bu bebek haberi uzun süredir beklediğin. Sen eğer kendi adına hissederek düşündüysen senin için olabilir. Yani istediğin Ya da sevdiğim birisi adına çok net çıkmış doğurganlık, bereketlik anlamında bir figür var burada. Şimdi gelelim tabii ki aydınlığa, ferahlığa. Aydınlık, ferahlık döneminde istediğin hedefler için yarın kapında size buyurun şu var bu var değil. Çabalamayı bırakmamalısın. Gardını elden hiçbir zaman düşürmemelisin. Çünkü senin düşmeni bekleyen etrafında düşmanların söz konusu. Bunlardan ne kadar kaçarsan kaç, adı Fatma değil Hayriye olur. Hayriye değil Ayşe olur. Mehmet değil Ahmet olur. İsimler değişir ama karakterler bazen aynı kalabiliyor. Koşarak sana gelip bir haber getirecek bir insan görüyorum. Bunalımlı, buhranlı, sıkıntılı döneminden isminin içinde E harfi olan birisi çok net çıkmamış ama ben yine de göstermeye çalışayım. Seni aydınlığa kavuşturup çıkaracak, içine oturan, ukde olan, dert olan bir durum söz konusu. Bu durumu aşmak için destek almaktan korkuyorsun. Neden destek almaktan korkuyorsun? Çünkü bugüne kadar sana yardım edip senin yanında bulunan herkes karşılığında bir sıkıntı, bir problem çıkarmış. Maddi olarak sıkıntıya düştüğün, doğru yolu bulamadığını görüyorum. Ama tüm enerjini de bunun için harcamamalısın. Her zaman kötüler var olmaz. Seni seven insanlar da var. Ama kendi psikolojini kendini o kadar etkilemişsin ki bu sende hastalık olarak çıkıyor. Gelelim tabağımıza. Tabağımızda iki tane dileğimiz var. Yol ayrımı gerçekleştirmiş olabilirsin. Birisiyle ayrılık, boşanma ya da o arifede olabilirsin. Tartışmalar söz konusu. Dilek çok güzel şekilde aktı gitti. İstediğin doğrultuda, istediğin şekilde. Lakin bunu bu şekilde devam edip sürdürmek istersen tartışmalara, çıkmazlara, farklı düşüncelere hazır olman gerekiyor. Çünkü sürekli bir ne denir ona, şiddetli ruhsal bir psikolojik baskı, tartışmalar, geçimsizlik ve buna müdahale eden insanlar söz konusu. Yani sizin ayrılmanıza rol oynayacak bir iki kişiyle bitmiyor. Yani yoldan geçenin bile buna söz hakkı olmuş. O kadar çok insanlar size müdahale edip karışmışlar ki işte bu karışmadan ötürü senin üzgünlüğün, sıkıntın, insanlara ağzının payını verememen. Hani sonradan aklın başına gelir ya, sonradan aklın başına gelmiş.
Her ne olursa olsun müjdeli bir haberin söz konusu. Bir bereket simgesi olan bir figür var. Şöyle anlatacağım. Yardımla bir baba, abi, abi gibi gördüğüm birisi sana destek olacak ve bunu gerçekleştireceksin. Salyangoz da söz konusu, yani ağır ağır hareket etse de evle haneyle ilgili yeni bir aşama. Sırtına yükünü alıp yoluna devam edeceksin. Bir şeylerden vazgeçmek istemiyorsun. Kendi adına iyi düşünmek istiyorsun. Ani kararlar veriyorsun, konuşuyorsun ama uygulamaya geldiğinde bunları uygularken 40 takla atıyorsun. Çünkü gönlün başka söylüyor, aklın başka söylüyor. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadardı. Tabii ki hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Çünkü genel tarot açılımı yapacağım sizler için. Nergislerin güzelliği. Zonguldak'ta nergisler çıkmış. Hadi o zaman güzel dileklerinizde, isteklerinizde bulunun. Kartlarımızı karalım. Ondan sonra bir güzel ortaya koyalım. Şimdi gelecek vadeden bir girişimde bulunacaksın ama kontrollerini dikkatli yapmalısın. Sen hayatta olabilecek küçük şeylerle mutluluğunu büyütüyorsun. Başarılı olmak istiyorsun. Kaçırılan bir fırsat olmuş, buna çok üzülmüşsün, hoşnutsuz olmuşsun, canın sıkılmış ama çok da bunun için kendini heba etmene gerek yok. Aynı zamanda aklında çok fazla şey oluyor. O kadar çok şey düşünüyorsun ki bunları birazcık azalttığında daha iyi bir döneme, sürece geçeceksin. Hayatında bir kutlama söz konusu. Bir doğum, barışma, mutluluk haberi veren, senin ihtiyacın olan bir şey. Sen sağlam adımlarla iyi ekilmiş, yani karşılığını alabileceğin işler yapmak istiyorsun. Endişelenmene gerek yok. Harekete geçme zamanın. Parasal konularda endişelerin artık son bulacak. Başkalarından yardım kabul etmiyorsun ama bu sana belirsizlik veriyor. Dileklerin gerçekleşecek, endişelerini dediğim gibi biraz önce de kenara bırakmalısın. Adilsin, uyumlusun, doğru bildiğini yap, inançlarından vazgeçme. Son kartım ise evet, ilerleme arzum var. Çünkü daha iyisini, daha anlamlısını kendin için, sevdiklerin için en güzelini istiyorsun. Şimdi geçelim diğer kartımıza. Tekrardan isteklerimizde, dileklerimizde bulunalım. Bakalım kartlarım sizin için neler söyleyecek.
Hadi bakalım. Şimdi beklenmedik aniden kayıplar yaşamışsın. Tartışmalar, uyumsuzluklar olmuş ikili ilişkilerinde. Canın yanmış, üzülmüşsün, zorlu yollar aşmışsın. Karşına birçok engel çıkmış, bunları çözmüşsün. Aşılması gereken birçok zorluğa tek başına göğüs germişsin. Bir ilişki yeniden canlanabilir eğer sen istiyorsan. Eski bir aşkın canlanması, günlerin artık özlemlerin bugünlerin ardından son bulması. Lakin hayallere dalmamalısın. Çünkü hayallerinle korkuların karşılaşıyorlar ve tedirgin oluyorsun. Seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Aşkın, kalbin, sevgin o kadar büyük ki yaşadığın duygulara kendin bile inanamıyorsun. Ben bu insanı gerçekten bu kadar sevmiş miyim diyorsun. Kendi kendine kuruntu yapıyorsun. Karşımdaki insanın benden çıkarı ne diye düşünmeden edemiyorsun. Eğer bir şeylere devam etmek istiyorsan yeniden başlangıç yapman gerekiyor. Hayatına yeniden sıfırdan başlaman gerekiyor. İnançlarını kaybetme, duaya yönelmelisin, manevi inancın yükselmeli. Bu şekilde iyileşme dönemine gireceksin. Ruhsal olarak bedenen ayrı, ruhsal olarak da şifalanman gerekiyor. Çaresiz kalınan bir durum son bulacak. Bilinçaltında o kadar karmakarışık ki korkuların var, uykusuz gecelerin, endişelerin, hala belirsizlik söz konusu. Bu belirsizliklerin yarattığı kaygılardan dolayı hayatını ilerletemiyorsun. Şimdi tekrardan iskambil açılımı yapalım. Bir insanla bir birliktelik söz konusu. Kalbin ona ait ama onun <clears throat> sana karşı çıkarları olmuş. Bu çıkarlar doğrultusunda aranıza bir soğukluk girmiş. Onun bahanelerinden ötürü girmiş bu. Lakin bir arama, bir görüşme söz konusu. Sebebi senin sevginin ağır basması, kalbinin ağır basması. Sen o kadar çok çabalıyorsun ki artık çabalarının karşılık almasını istiyorsun. Maddi, manevi, parasal olarak her konuda yardım etmişsin. Bir insan senin aklını başına getirebilir ama hala senin için her konuda bir umut var. Evet, bir görüşme. Bu görüşme sonunda sende netlik olması lazım. Her şeyi tamamen ortaya sermelisin. Yani açık ve net olarak kartlarını açık oynamalısın ki istediğine ulaşasın. Evet arkadaşlar, bugünlük iskambil falım, tarot açılımım, bununla birlikte genel kahve falım bu kadardı. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hacer'le Tarot kanalımı açtım arkadaşlar. Bu aralar çok ilgilenemesem de kişisel problemlerim yüzünden desteklerinizi bekliyorum. Linki yorumun aşağısına bırakacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayatınıza elbette çiçekler eşlik edecek bir gün. Hiçbir zaman umutsuzluğa yer yok. Her şeyin gelip geçici olduğunu bilin arkadaşlar. Mutluluklarımız da geçici, hasretimiz, sıkıntımız, özlemimiz de geçici. Ama güzel şekilde geçmesi dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.